Merhaba, ben Ferhat Karakuş. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. TeknoEdu takımında takım kaptanı rolünde Ar-Ge çalışmalarını yürütmekteyim. Bilindiği üzere ülkemizde tarımın ve buna ek olarak azalan su kaynaklarının önemi gün geçtikçe artmaktadır. Ben ve ekibim bu soruna yönelik bir otonom sulama sistemi geliştirmeyi hedeflemekteyiz.
Merhaba, ben Hasan Parlak. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Bitki Koruma 2. sınıf öğrencisiyim. Zirai alanda daha önce yaptığım projelerden kazandığım tecrübelerle TeknoEdu ekibinde destek sağlayacağım.
Merhaba, ben İlker Özcan. Celal Bayar Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Programı 1. sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz yıllarda Teknofest'te ziyaretçi olarak katılmış ve burada gördüğüm projeler benim çok dikkatimi çekmişti. Hobi olarak beni mekatronik alanına itmişti. Ben de daha sonrasında yaptığım araştırmalar sonucunda kendimi kademeli olarak geliştirmiştim. Bu yılda TeknoEdu takımıyla tarım teknolojileri kategorisinde bu projeyle kendimi hem daha da geliştirmeyi hem de güzel sonuçlar almayı hedefliyorum.
Merhaba, ben Sabri Öztürk. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bilişim Sistemleri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. TeknoEdu takımının Tarım Teknolojileri Yarışması'nda elektronik kartların programlanması, projemizde kullanacağımız komponentlerin karta montajını ve ayrıca projemizin hem web hem mobil kontrol panelini yapacağım.